Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doktor Driving oynayacağız. Videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Videoya geçmeden önce gerçekten e, kanalımızda düşüş var. Bu düşüşü bir kaldıracağız. Yeni içeriklerle, yeni oyunlarla, yeni fikirlerle bu kitle düşüşlüğünü birlikte kaldıracağız. Abone olup like attıysanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Doktor Driving oynayacağım. Bugün e, Ramazan bayramının bir, e, birinci günü. Tüm herkesin e, Ramazan bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Daha inşallah hep beraber e, nice e, bayramlara diliyorum. İnşallah hep beraber daha nice bayramlara olur. Yani bu sene YouTube'a gerçekten çok az önem verdim. Çünkü bu sene Y K S senemdi. Dershane, okul derken benim hiç YouTube'a ağırlık verecek bir vaktim yoktu. K P S S de vardı. Yani benim YouTube'a ağırlık verecek bir vaktim yoktu. Ama e, yavaş yavaş artık bir şekilde bir yerden toplamaya karar verdim. İçerik gelmedi aklıma. Gerçekten hani aklıma içerik gelmedi. Arkadaşlar aklınızda içerikler varsa lütfen şimdi videoyu durdurun ve yorumlar kısmından bahsedin arkadaşlar. A, P'ye basamadım. Dur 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 dur. Biz bu arabayı niye park edemedik? Tamam sonunda. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz hangi içerikler varsa hiç fark etmez. Hepsini ben okeyim. Çünkü bu kanalda artık yani sizlere nasıl anlatsam bir yerden başlayıp bu kanalı toplamam lazım. Yani geç, geçen gün canlı yayın açtım. Konuşmayı unutmuşum ya. Hani çete birileri geldi. S A falan yazıyor. Diyorum ki ben ne yapıyordum falan. Hani YouTube'dan artık o derece şeyim yok yani. Ama bu işleri beraber başaracağız. Ya dün oturdum. Şöyle oturdum. Benim çalışma e, masam var. Oturdum. Dedim ki benim YouTube'a yarın bir şey atmam lazım. Artık bu kanalı bu kanalı bir yerden toplamam lazım dedim. Oturdum. Tamam mı?
Ondan sonra düşündüm düşündüm. İçerik yok. İçerik yok. Yapabileceğim bir şey yok. Aklıma gelmiyor. Yani lütfen çekmemi istediğiniz şeyleri yorumlar kısmına yazın. Başka sizlerle ne konuşacaktım ben? Hem e, Trabzonspor e, biliyorsunuz ki şampiyon oldu. Tüm Trabzonlu takipçilerimi kutluyorum. Şam, e, şampiyonluğunuz hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, başka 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 bu kadar ya. Şöyle şunu, e, şunu da oynadıktan sonra kapatayım. Siz, sizleri de fazla tut, e, tutmak istemiyorum. İnşallah e, en yakın zamanda bu kanalı toplayacağız. Bu videonun altına sadece çekmemi istediğiniz şeyleri yazmanız yeterli olacak. Ya of, çarptık. Line oynayalım bir kere de. Yani senenin e, e, başında, yani Eylül'de okullar açılmadan önce bu kanal altı bin altı yüz aboneydi. Şimdi yani şimdi altı bin üç yüz yetmiş, iki yüz otuz abone kaybımız var bizim. Eylül ayından Mayıs ayına kadar iki yüz otuz abone kaybımız var. iki yüz otuz tane kişiyi kaybetmişiz. Sağlık olsun. <laughs> Sağlık olsun. Biz yeniden toplamaya başlayacağız. Ama size şunu söyleyeyim. Eğer Eylül'deyken falan ben öyle düzenli video atmaya, Prime zamanım çok iyiydi benim. Bu şarkılarım attığım on bin olan on bin oldu. Attım on dört bin oldu. O zaman attığım her video e, bin beş yüz iki bin izleniyordu. O prime dönemlerim bir tam var ya. Sonra okul açıldı, saldım. Eğer o prime e, dönemdeyken ben salmasaydım şu an çok farklı yerlerdeydik. Bak harbiden diyorum. Harbiden diyorum. O prime, hani attığım her video iki bini e, geçen, attığım şarkılar on bini geçen, on beş bini geçen o dönemde ben YouTube'u bırakmasaydım şu an bu kanal, bakın abartmıyorum, abartmıyorum, sekiz bin beş yüz aboneyi geçmiştik. Şu anda dokuz bine doğru gidiyorduk. O prime şeyi Eylül ayına geldi işte. Benim bu prime e, kanalının prime böyle kendine geldiği, tamamen artık YouTube'u fethede-, fethedeceğim Şey e, Eylül'e geldi. Ben de o zaman bıraktım. Bırakınca her şey daha darmadağın oldu. Sonraki attığım şarkı iki bin beş yüz. En son attığım dokuz yüz otuz. Darmaduman oldu. Her şeyde darmaduman oldu. Ama biz yıkılmayacağız. Gidenler değil, kalanlar e, e, bizimdir. Her şeye rağmen bu, e, bu, bu kanaldan çıkmayan, hala destekleyen, hala çektiğimiz, attığımız şeyleri izleyen, bizden olan bizimdir. Kalan sağlar her zaman bizimdir. Biz bu kanala yeni takipçiler, yeni katılımcılar ve sizleri kaybetmemek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.